Alakam yok.
Arkadaşlar Menant'ta. Aa, süt alacağım bir dakika.
Şey. Menant mı? O da ne?
Menant nasıl bilmezsin oğlum sen?
Menant ne demek?
Ege bu arada su aldım.
Tamam, okey.
Sınırsız su kaynağı yapalım mı? Yoksa onu ona sonra yaparız.
Yapalım tabi. Yapalım yapalım. Sınırsız su kaynağı önemli. Orada altı tane demir külçesi buldum. Bir yerdeydi. Çaldım. Hayırlı olsun.
Sınırsız lav kaynağı
Sınırsız lav kaynağı yok ki.
Yap yapabiliriz.
Yapılmıyor.
Nasıl lan?
Bayağı. Ya hayır, hıçkırık tuttu.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Tamam, dalga geçmeyelim.
Abi.
O sırada Ege hep benim. Yani.
Creeper'ları çok seviyorum.
O sırada.
Arkandan geliyorlar böyle.
Bir dakika, siyah ve beyaz yün var. Arkadaşlar.
Hayır.
Yapacağım.
Hayır.
Yapacağım.
Hayır.
Yapacağım.
Yapma. Abi Galatasaray nasıl yenildi dün ya?
Yapacağım. Arkadaşlar.
Çok üzüldüm.
Arkadaşlar benim futbol bilgim Ege'den daha iyi.
Öyle olmadığını
<laughs> Beşiktaş. Tamam.
Evet evet. Neyse. Aynen tam öyle.
Fuck.
Ha, şuraları koy işte bir araya.
Bu suyu nereye koyalım? Bir dakika.
Çok da önemli değil nereye koyduğun. Bak tam şu köşeye koy.
Tamam.
Tam bu köşeye.
Tarlayı.
Bak tam bu köşeye yapalım tarlayı.
Buraya mı?
Aynen. Şuraya koy. Bir tane daha kum, bir, bir su daha almamız lazım.
Om.
Git bir su daha al hadi.
Tamam. Tamam. Hemen koşuyorum.
Ben de o sırada eve eve devam edeyim. Hemen bir koşu git su.
Tamam, koşuyorum. Şu anda yaldırıyorum.
Yardım.
Obsidiyen yapalım mı? Daha sonra elmas kazma yaparız belki.
Olur.
Obsidiyen.
Belki.
Ne? Ha tamam. O ben benim tablet kafayı yedi arkadaşlar.
G G.
Oo, iki buçuk kalbim kaldı.
İki buçuk saat.
Şimdi üç oldu. <laughs>
Kapıyı niye açık bıraktın ya? Arkandan bir creeper gelip böyle tıs diye pat.
Ne?
Kapıyı açık.
Bir dakika, ben açık bırakmadım.
Kapıyı açık bırakmışsın.
Nasıl ya?
Hangi kapıdan çıktın ki?
Ya onu ben de bilmiyorum ki.
İki tane var ya.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
<laughs> Belki onu ben açık bırakmışımdır. Belki Herobrine. Ama Herobrine'e inananlar var mı ya?
Ama eskiden vardı.
Gerçekten. Vardı da o Herobrine değildi yani. Onun başka bir adı vardı. Tamam, ha burası şeymiş ya, pardon. Yanlışlıkla. Ya niye kafama su koyuyorsun zaten?
<laughs>
Aa ben bayağı bir acıkmışım. Hemen altın avuç yiyeyim. Keşke norm Keşke normal avuç olsaydı.
Hayır, bir tane daha lazım. Ege bir tane daha lazım.
Hayır değil. Kovayı sen bana ver, sen bana ver kovayı.
Attın mı?
Tamam.
Hah, geldi. Bak bunu böyle değil. Böyle koyacaksın.
Okey arkadaşlar, sınırsız su kaynağımız var. Niye bana öyle bakıyorsun?
Ne oluyor oğlum? O nasıl bir mağara sesiydi?
<laughs> Duymadım.
Böyle
Bir dakika, bu arada akşam oluyor. Ya.
diye. Korkutucuydu bu arada. Çok korkutucuydu.
Video kaç dakika?
otuz bir dakika olmuş.
Tamam.
Hadi dört dakikaya kapatıyoruz videoyu.
Artık arkadaşlar. Tamam. Dalga geçmeyeceğiz.
Ama çok korkutucu bir sesti bu arada az önceki ses gerçekten. Videoda görmüşsünüzdür. Ses duyuldu videoda.
Ben görmedim bu arada. Ben duy görmedim değil de duymadım.
Videoyu izler. Kerem videonun şeyini izlersin, kanaldaki halini.
Aynen. Okey, okey.
Gerçekten de çok korkunç bir sesti. Ama korktum bir de tam Herobrine.
Buraya ne yapsak? Buraya, üst kata.
Bilmiyorum, bir şeyler yapalım.
Üst kata bence masalar falan koyalım ha.
Tamam, şimdilik bu kadar. Ee, evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Aa dur dur. Dur dur hayır bir dakika, kapanışı yapalım. Şey, üçüncü şahıs aç.
Boş ver. Like atın, abone olun, zili açın, yorum yazın. Yorumlarınızı okuyorum, tekrardan bir hatırlatayım ve hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.